hakaret olmadığına, başta Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret olmadığına dair resmi bir belge var elimde. Bakırköy 40 Asliye Ceza Mahkemesi'nin belgesi.
Şimdi bu kapak olur mu? Bu fena kapak olur. Bu diktatöre karşı hakaret etmediğime dair resmi ıslak imzalı bilirkişi raporu. Bunlar beni 33 ay artı 10 ay, 43 ay hapis yatırdılar. Hakkımda kırmızı bülten çıkarttılar. Kamboçya'da da 2,5 aya yakın immigration hapishanesinde kaldım. Sadece kırmızı bültenin maliyetinin 5000 dolar olduğu söyleniyor. Yani devlete, hazineye yapılan yükü görüyor musunuz? Bakın ben bu durumda bile hala hazineyi düşünüyorum. Yani devletin parasını düşünüyorum ama bunlar parayı çarçur ederler. Bunlar Fethullah Gülen'le başladılar bu mevzulara. Önce Türk ordusuna kumpaslar kurdular AKP ile birlikte. İkisi Fethullah'la. Sonra da sıra tabii bizim gibilere gelecekti. Türkiye'de en çok davayı bana açtılar bunlar. Bakın belgeyi görüyor musunuz? Bu belge kapak olsun. Kapak olsun o AKP'lilere, o tezgahçılara, kumpasçılara.
Arkadaşlar. Şimdi bir belge göstereceğim. Hani diyor ya İslam'a küfür ediyor diyor. Blog sitelerinde. Bakın bu blog sitesinde, benim blog sitelerimde hakaret olmadığına, başta Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret olmadığına dair resmi bir belge var elimde. Bakırköy 40 Asliye Ceza Mahkemesi'nin belgesi. Burada Takunya libidocusu. Evet, belgeyi yayınlıyorum. Belge burada arkadaşlar. Okuyalım hemen. Sanık Galip Cem Akkılıç mahkemenizin 2019-42 esas sayılı davası 30 Ocak 2019 tarih nolu 1 nolu celsesinde verdiği savunmasında Takunya Libidocusu Blogspot ve cemology 10. Köy isimli blog sitelerinde kendisine ait olduğunu beyan etmiştir. Dolayısıyla bu sitelerin içeriğinin sanık yani Galip Cem Akkılıç tarafından oluşturulduğu ve yönetildiği anlaşılmaktadır. Aşağıda ilgili sitelere ait ekran görüntüleri bulunmaktadır. Bu sitelerde müşteki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret içerikli herhangi bir ifadeye rastlanmamıştır.
Şimdi bu belge neyi gösteriyor bize? Bu belge Recep Tayyip Erdoğan isimli şahsı eleştirmenin büyük suç olduğunu gösteriyor. Yani hakaret suçu adı altında susturma operasyonları, susturma kumpasları. Bu Bakırköy 19 Asliye Ceza Mahkemesi'nin hakimi Mehlika Tekin bu belgeyi görmezden geldi. Ve 5 yıl 10 ay hapis cezası verdi bana. Yargıtay bozdu. Bir daha verdi aynı cezayı. Şimdi dosya gene Yargıtay'a gitti. Gene bozulacak. Ama tabii beni uzun süre yatırmış oldu hapiste. Amacına ulaşmış oldu yani mahkeme. Amaç susturmak, yok etmek. İşte kumpas, işte kumpasın belgesini yayınlıyorum. Yani bunlara hakaret etmeniz gerekmiyor. Reytinginiz yükseldi mi eleştiriyorsanız mutlaka size kumpas kuruyor AKP. İslamcılar böyledir. İslamcılar her zaman her zaman böyledir. Hiç değişmediler ve değişmeyecekler. Asla değişmeyecekler.